Hmm, zor.
Ardanuç, Şavşat, Hopa Belediye Başkanlarım, ilimizin çok kıymetli daire amirleri, kurum amirleri, askerlik şube başkanım, sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerimizin başkan ve temsilcileri, çok kıymetli belediye çalışan arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım ve her zaman yanımızda olan, her zaman sesimiz olan basınımızın, görsel ve yazılı basınımızın kıymetli temsilcileri, kırk ikinci Kafkasör Kültür ve Sanat Festivalimizin açılışına hoş geldiniz diyor. Hepinize ayrı ayrı saygıyla selamlıyorum. Geleneğimiz ve kültürümüzün iki yüz yıldan fazla bir süreçte var olan boğa güreşlerini yaşatmak amacıyla kırk ikinci Kafkasör Kültür, Turizm ve Sanat Festivali'ni düzenliyor olmaktan son derece mutlu olduğumu belirtirken, açılış ve çelenk sunma törenimize iştirak ederek bizlere güç verdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. En derin saygılarımı tekrar ediyorum. Kafkasör'de festivalde yapılıp yapılmayacağı kaygısı ya da boğa güreşleri yapılacak mı endişesi yaşamadan geçen yıldan itibaren kendimizin tapulu mülkü kendi yaylamızda özgürce kimseden izin ya da icazet almadan hem güreşlerimizi yapıyor hem de festivalimizi bir arada kutluyoruz. Bu yeri alabilmek için hemşerilerimin bana vermiş olduğu güç, destek ve cesaret için tüm hemşerilerime de ayrı ayrı teşekkür ediyor, minnet duygularımı ifade ediyorum. Bu yeri satın alıp bilabedel Artvin Belediyesi'ne bağışlayan çok değerli hayırsever iş adamı İsmet Acar amcama çok teşekkür ediyor. Allah'tan sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyorum.
Bizden önceki mülk sahibi olan Gökçek, Gökçek, Gökçen ailesine de gerek bu yer, yerin kendi mülkleri olduğu dönemdeki anlayışları, gerek de satış dönemindeki anlayışları için ayrıca onlara da teşekkür ediyorum. Boğa güreşleri boğaların birbirleriyle zorla çekişmesi ya da kavga etmesi değildir. Herkesin bildiği gibi Artvin yedi mahalleden ibaret olup bahar geldiği zaman hayvanların yaylaya, oradan da Büyük Dağ'a çıkma vakti geldiğinde bütün mahallelerden boğalar Kafkasör yaylasına çıkar. Orada toplanma sürecinde boğalar birbirleriyle birer, ikişer, üçer hep birlikte güreşir. Güreşin sonunda tüm boğalar güreşten ya bıkar ya kaçar ama bir tek yılmayan ve kaçmayan boğa meydanda kalır. O da sürünün baş boğası yani lideri olur. Boğalar Büyük Dağ'a giderken, Büyük Dağ'da yaylanırken ve sonbaharda yani güzün geri dönüşte sürünün başı olarak hayvan içgüdüsüyle liderlik eder. Diğer boğalar da yine hayvan içgüdüsüyle baş boğaya itaat ederler. Biraz sonra Kafkasör'e çıktığımızda boğaların birbirleriyle güreşerek barışmasını, birbirleriyle kaynaşıp kardeş olmalarını hep birlikte izleyeceğiz. Yıldızlar kategorisi beş yaşından büyük olmayan ve bugüne kadar hiçbir meydanda güreş müsabakasına katılmamış boğaların güreş turnuvasıdır. Bunu da geçen sene ilk defa başlatmıştık. Yıldızlar küçük, küçük orta, pardon, Yıldızlar Boğa Güreşlerini müsabakalarının ismini merhum belediye başkanımız Talat Dinç adını verdik. Bu sene Yıldızlar Boğa Güreşleri müsabakalarının küçük boy boğa kategorisine de benden önceki dönem belediye başkanımız Sayın Mehmet Kocatepe'nin ismini verdik. Yıldızlar Büyük Orta Boy kategorisine de efsane belediye başkanımız merhum Emin Özgün başkanımızın ismini verdik. Yıldızlar Küçük Başaltı Boyu Boğa kategorisi büyüğümüz mevcut arenayı yapan belediye eski başkanlarından Sayın Seracettin Yazan başkanımızın ismini verdik. Yıldızlar Başaltı Boyu Boğa Güreşi kategorisinde belediye eski başkanlarından çalışkan Kafkasör'ü Kafkasör, Kafkasör yapıp Türkiye'ye tanıtan Sayın Kadir Halvaşı başkanımızın ismini verdik. Yıldızlar Başboyu Boğa Güreşi kategorisinde de belediye eski başkanlarından on iki Eylül faşizminin darbesi mağduru merhum Kaya Keleş başkanımızın ismini verdik.
Adlarını güreştirilecek, güreştirilecek olan boğalardan sonra ödüllerini de kendi adlarına orada sağ olanlara, kendilerine yoksa da temsilcilerine verdireceğiz. Akşam saat yirmide biraz sonra burada bir mini gösteri sunacak olan komşu ülkemiz Gürcistan'dan gelen Gürcistan İberya Halk Dansları Topluluğu'nun doyurucu gösterilerini de izleyeceğiz. Akabinde gençlerin hayranı Molly'nin coşkulu konserini izleyeceğiz. yedi Temmuz Cuma günü gündüz büyükler deste ve ayak kategorisi güreşlerini tamamlayıp akşam saat yirmide ilk önce İstanbul'dan gelen Rumeli Halk Dansları Topluluğu'nun muhteşem gösterilerine tanık olacağız. Akabinde Artvin Belediyesi'nin fedakar ve amatörce çalışan musiki korosunun doyurucu müzik şölenini dinlemiş olacağız. Gecenin finalinde Marsis'le Kafkasör'ü ayağa kaldıracağız. sekiz Temmuz Cumartesi günü gündüz büyükler, küçük orta, büyük orta ve süper baş kategorilerinin güreşlerini tamamlayacağız. Akşam saat yirmide ülkemizin yükselen yıldızı pop sanatçı, hayran olacağınız sanatçı Tuğçe Kandemir sahnesiyle izleyenleri mest edeceği bir konser sergileyeceğiz. Gecenin finalinde gençlerin sevgilisi D J Merve Gider Kafkasör'de herkesi mest edecek diye tahmin ediyoruz. dokuz Temmuz Pazar günü, yani final günü büyükler kategorisinin küçük başaltı, başaltı ve başboğa güreşlerini tamamlayarak iki bin yirmi üç Kafkasör başboğasını ilan etmiş olacağız. Boğa güreşleri için bugün Yıldızlar'da tahmin ediyorum ki altmış beş yetmiş boğa beş kategoride müsabaka yapacaklar. Büyükler güreşleri için cuma, cumartesi, pazar günleri sekiz kategoride tahminen yüz yirmi yüz otuz boğa güreşecek. Neden tahmin diyorum? Güreşler başlayıncaya kadar kayıtlar devam ettiği için kesin rakamları veremiyorum. dört günde toplamda yaklaşık yüz doksan iki yüz boğa güreşecek. yüz doksan iki yüz boğanın yüz yetmiş yüz seksen müsabaka seyrettireceğini tahmin ediyoruz. Türkiye'de hiçbir festivalde böyle bir boğa katılımı, böyle bir müsabaka sayısı yok. Kendi rekorumuzu her yıl tekrar ederek kırmaya devam ediyoruz. Yağlı güreşlerin olimpiyatı bildiğiniz gibi Kırkpınar'sa boğa güreşlerinin olimpiyatı da Kafkasör boğa güreşleridir.
on üç kategoride toplam dört yüz yetmiş beş bin T L nakit ödül vereceğiz. Bu ödül miktarı da boğa güreşlerindeki rekor bir rakamdır. Dört gün boyunca muhteşem bir festival, şenlikler ve etkinlikler gerçekleştireceğiz. altmış beş konaklama çadırını cüzi denecek bir ücret karşılığında halkımızın hem konaklamasını, hem yemesini, hem içmesini, hem de olduğu yerden güreş müsabakalarını izlemesini sağlıyoruz. Dört gün boyunca kırk esnaf çadırında fahiş fiyatla hiçbir alışveriş yapılmayacak. Rayiç fiyatıyla, yani çarşıda neyi kaç T L'ye alıyorsak, neyi kaç T L'ye yiyip içiyorsak Kafkasör'de de aynı fiyatı alıp aynı fiyatla yiyip içeceğiz. Vergi mükellefi olmayan, kayıt dışı hiç kimse orada ticari faaliyet yapamayacak. Yani konfeksiyoncu döner satmayacak, dönerci çerez satmayacak. Herkes kendi işini yapacak. Festival ve fuar kapkaççılara, kapkaççılarına fırsatta verilmeyecek. Tüketicinin sağlıklı, hijyen, güvenilir alışveriş yapması için ortam hazırlanmış olup zabıta görevlilerimiz sıkı denetim yaparak esnafın ve tüketicilerin hak ve menfaatlerini koruyarak güvenli bir festival yaşatacağız. Belediyemize ait elli yedi adet tuvaletlerde halkımızın en temel ihtiyacının ücretsiz gidermesini temin ederek kimsenin fırsatçılık yapmasına da müsaade etmeyeceğiz. Kafkasör'ün birçok yerinde şehir şebekesinden güvenli içmiş olduğumuz içme suyunu çeşmeler aracıyla halkımıza içme ve kullanma suyu olarak ihtiyaçlarını ücretsiz karşılamalarını sağlamış olacağız. Kısaca Sosyal Demokrat Belediye olarak sosyal belediyeciliğin en iyi örneğini ver- veriyoruz. Seçim öncesi söz verdiğimiz her vaadimizi kısıtlı öz kaynak imkanlarımızla kimseden bir şey beklemeden tıkır tıkır çalışıp teker teker tamamlıyoruz. Söz vermeyip belediyecilikte hemşerilerimizin daha konforlu yaşamlarını sağlamak için cesaretle, kararlılıkla her tür belediyecilik hizmetlerini tüm engellemelere rağmen, tüm kısıtlamalara rağmen kendi yağımızda kavrularak yerine getiriyoruz. Hemşerilerimize yaptığımız hizmetleri hor görenler, kıskananlar, paralı troller ister çatlasın, ister patlasın. Biz derman belediyecilik anlayışıyla hemşerilerimizin hak ettiği hizmetleri yapmaya kesintisiz devam edeceğiz.
Her zaman olduğu gibi birilerinin yalandan şov yapma, kriz yaratma, çözümsüzlük çabalarına asla fırsat vermedik. Bundan sonra da fırsat vermeyeceğiz. Kıymetli hemşerilerim, biliyorum ki Artvin Belediyesi'nde yetimin hakkının yenmediğini, yenilmediğini ve yedirilmeyeceğinden çok çok eminsiniz. Sizlerden elde ettiğim belediye bütçesini Beytülmal gibi kutsal bir şekilde yerine getiriyorum. Bunun için hem çok mutlu hem de çok bahtiyarım. Sizden aldığım güç ve destekle aynı kararlılıkla çalışıp yoluma devam edeceğim. Son olarak belediyede yedi yirmi dört can siperine çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma, belediyemizde her hizmette olduğu gibi festival etkinliklerimizin güvenli ve eksiksiz yapılması için yapmış oldukları mesai arkadaşlarımın destek, çaba ve çalışmaları için çok çok teşekkür ediyorum. Onlardan da gurur duyuyorum. Kısaca birlikteysek eğer gücümüz her şeye yeter diyor. Festivalimizin kazasız belasız geçmesini diliyor. Halkımızı Kafkasör Festivali etkinliklerini izlemek üzere Kafkasör'e davet ediyor. Katılım sağladığımız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız, iyi ki biraderdiz.
Olmadı bir şeyler.